Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Asfalt sekiz oynuyoruz. İkinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Bu videoya bu videonun birinci bölümünü bayağı kişi izlemiş. Biz de ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Konuşan kardeşim arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Görüyorsunuz. Fevkalade. Elimizde yani arkadaşlar. Geçeceğiz şimdi konulara. Arkadaşlar birinci bölüm çok izlenirse dedik. İkinci, ikinci bölümü de çekelim. Arkadaşlar çok izlendi ve biz e, ikinci bölümü çekiyoruz. Arkadaşlar öten kuş bizim. Adı Maviş.
Arkadaşlar bilerek çarptım.
Arkadaşlar oyunda Asfalt sekizden demiştik. İlk önce elinize Ferrari veriyorlar. Biz yeni dedik. Bu bölümde
Bunun için yükledik arkadaşlar. Birinci bölümü çektik, attık.
çekmiştik biliyorsunuz.
Çok izlenirse ikinci bölümü de çekelim dedik. Karar verdik arkadaşlar.
Bu arada
İzlendiği için biz de çektik ikinci bölümünü.
Asfalt sekizin e, ilk bölümünü çektik biliyorsunuz. İkinci bölümünü çekiyoruz. İşte
Bu da çok izlenirse arkadaşlar üçüncü bölümü gelecek.
arkadaşlar Asfalt sekizi herkes yüklüyor. Kuzenim var, o yüklemiş. Herkes yüklemiş. Biz de videosunu çekelim dedik bari. Çekiyoruz işte. Bir tane.
Arkadaşlar bunu da izlerseniz, çok kişi izlerse üçüncü bölüm gelecek. Asfalt sekiz'in.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Altlarda yazın. Yorumu. Doğum gününüz kutlu olsun diye yazarsanız mutlu oluruz arkadaşlar. Dediğim gibi doğum günümüzü kutlayamadık.
Amcam öldüğü için arkadaşlar kutlayamadık. Bugün de cenazeye gideceğiz arkadaşlar. Orada bunun üçüncü videosunu bölümünü çekelim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar bu arada size galiba söz vermiştik, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Hatırlamıyorum. Ömer'le video çekeceğiz diye. Ömer istemiyor video çekmek bizle. Bilmiyorum, o oyun videosu çekiyor. Kendini göstermek istemiyor. Arkadaşlar.
Ama arkadaşlar biz sizinle çekeceğiz. Ömer olmasa bile beraber çekeceğiz. Gittiğimizde video çekeceğiz arkadaşlar.
Hatta size bu bölümün bu ikinci bölümün sonrasında cezalı kartları kazanacağız. Oyun içinde.
Evet arkadaşlar.
Oraya gidelim, oynayacağız arkadaşlar. Ama öyle hemen
Hemen atamayız arkadaşlar. Orada internet yok.
o yüzden
Eve gelince atacağız arkadaşlar.
cezalı taş kartmakla oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu bilerek çarpıyorum. Bundan sonra da bir daha çarparsak oyundan çıkacağım ve size bay bay diyeceğim arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar bay bay.